Arkadaşlar hoş geldiniz. CS2 yeni map'ler geldi. Tabii ki benim ilgi alanım Pool Day map'i. Bu arada gerçekten özlemişiz ya Pool Day'i. Şimdi bu otoyla hemen hızlı bir şekilde kill alabilirsem. Adam direkt atladı, baksana level atladı adam ya. Ne oldu lan? Onu vurmam lazım da. Bu arada Pool Day haritasında çok fazla Türk görüyorum. Ya bu oyunda şu an çok dikkat etmiyorum. Az önceki oyunda çok fazla Türk vardı. Bu da tabii ki de güzel bir şey. Çünkü biz bu haritayı Türkler olarak çok seviyoruz yani. Dust 2 ve bu bizim milli haritalarımız. Şimdi bu yine bir elzem bir silaha denk geldik. Bir tane vurdum. Oh be. Çok güzel. Burada Deagle var. Az önce Revolver'dan dolayı çok fazla vakit kaybettim ya. Adam base kill'i yaptı burada. Oğlum şu adamları base almayın lan.
İnanılmaz bir hata yapıyor Cancelo, inanılmaz. Cancelo yıkıldı.
Abi Zeus niye deniyorum ben? Bıçak bekliyoruz. Şimdi o da bıçağa geçecek.
Bu kadar. Kazandık sonunda. Evet, bu şekildeydi. Hem de haritayı göstermiş oldum size. İsterseniz alıştırmada birazcık da haritayı size gezdirmek istiyorum ben. Gerçekten çok çekişmeliydi bu arada. Bayağıdır da silah yarışı vesaire oynamıyordum ben. Sürekli rekabetçi, arada sırada yoldaş, bazen deathmatch atıyordum falan. Şimdi botları bir atalım. Şimdi buradaki bu iki tane şey zaten vardı. CS 1.6'da. Aa, patladı lan. Galiba yani patladı gibi. Değil mi? Şunun içine atlayayım, şöyle bomba alayım abi. Peki burada market menüsü açık mıdır veya o tarz bir eklenti var mıdır? Hayır, yok. Olsa güzel olabilirdi. Bakın şimdi. Bir saniye. Çok güzel detay ya bu. Her neyse, bunlar filan tabii ki de yoktu. Şu olsun, bu olsun. Bu arada şununla bir oyun oynamayı deneyeyim. Atladık. Her neyse. Yani bu genel anlamıyla map aynı map. SV CS açmam lazım galiba. Map genel anlamıyla aynı şekilde. Yani buralar yoktu tabii ki de 1.6'da. Peki burada ben takılabiliyor muyum derken takılabiliyorum. Peki kaydıraktan kaymayı denesem nasıl olur diye düşünüyorum şu anda. Hayır. Ben içinin açık olacağını düşünmüştüm. Bakayım. Boş içi. Neyse. Buraya biz geri dönelim. Peki bu map'in altında arkasında bir yerde farklı bir yerde vardı 1.6'da fakat burada yok. Bunun üstüne durabiliyor muyum? Bunun üstüne acaba nasıl çıkabilirsin? Buraya çıkabilirsem eğer ki atıyorum jump ile. Yok ya. Burası tabii ki de küçük havuz. Map genel itibariyle bu şekilde. Tuvaletleri inceleyelim tabii ki de. Buraya çıkabiliyorduk 1.6. Burada da çıkabiliyoruz. Güzel.
Aslında buraya atıyorum 8'e 8, 10'a 10 olacak şekilde yerde yine silahlar olsa ve öyle bir oyun modu olsa bence daha çok sarar. Çünkü silah yarışı ben pek yakıştıramadım buraya. Yine de bu map'i getirdikleri için yani güzel bir şey oldu yani. Ben çok beğendim. Map'te ya optimizasyon sıkıntısı var ya da çok fazla kişi olduğu için öyle bir durum oldu da. Bir dakika, ben bir şey fark ettim orada. Yapamadım şu anda ama. Burada bizi daha mı çok zıplatıyor? Aa, evet. Geldin şöyle. Çok iyi. Bak bak bak, bunu da yeni öğrenmiş oldum. Maç esnasında ilk keşfetmedim çünkü keşfetseydim ben bunu uğraşıp vururdum. Maçı kaybederdim yani. Bu şekilde sprey vesaire bir şey göremedim ben. Buralar açılmıyor tabii ki de. Yine buralar aynı zaten. Buralara söylemeye gerek yok. Şuradan alacaksın abi silahını. Neyse arkadaşlar, bugünkü videom bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.